Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Saint Patricks ve Bohemians arasındaki maç oldukça dengeli bir maça işaret ediyor. Öncelikle bu iki takımın önceki maçlarda gösterdiği performansları dikkate alarak bir tahminde bulunabiliriz. Saint Patricks daha düzenli bir performansa sahipken, Bohemians oldukça değişken bir performans sergileyebiliyor. Oyunun gidişatını belirleyebilecek bir faktördür. Diğer yandan gol sayısına bakıldığında, her iki takımın da maç başına yüksek gol atma oranına sahip olduğunu görebiliriz. Bu da maçın gol yönünden zengin bir maç olacağını düşündürüyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.